Yıllardır üstüne düşündüğümüz konular var. Bu konularda en çok yer alan isimlerden birisi LeBron James. LeBron James doksanlarda oynasaydı nasıl olurdu? LeBron James şu takıma gitse nasıl olurdu? LeBron James üniversiteye gitse nasıl olurdu? Fakat en çarpıcılarından bir tanesi ise LeBron James smaç yarışmasına katılsa nasıl olurdu? Bunu hiçbir zaman öğrenemedik, bunu hiçbir zaman göremedik. Çünkü LeBron hiç smaç yarışmasına katılmadı. Ama katılsaydı, katılsaydı nasıl olurdu? Güce dayalı bir oyun sergileyen kısa forvetten bahsediyoruz. Pasörlüğü ve yaşlandıkça geliştirdiği şutunun aksine LeBron'u biz smaçlarıyla biliyoruz. LeBron daha lige geldiği ilk günden bu yana hep atletikliğiyle gönüllerde taht kurdu. O bir kral, o bir lider. Her şey iyi hoş da peki ya smaç yarışmaları? LeBron James birçok kişiye göre in-game dunker olarak geçiyor. Yani o maç esnasında güzel işler çıkartıyor. Gençliğinde McDonald's smaç yarışmasına katılmıştı. Rakibi Shannon Brown'du. Smaçları da kötü değildi. Ama hepsinin belirli bir noktası vardı. Bu smaçların ortak tarafı, bu smaçlar özellikle maç esnasında yapıldığında güzel olan smaçlar. Çünkü insanlar smaç yarışmalarında daha yaratıcı şeyler yapıyorlar. Yani günümüzde veya yakın geçmişte değirmen smacı vurarak smaç şampiyonu olmak çok zor.
Oh, God. Hey, you know, the amazing.
Evet, bunu dedikten sonra Donovan Mitchell gibi isimleri saydığınızı duyar gibiyim. Ama smaç yarışması deyince benim aklım hep iki bin on altıdaki Zach LaVine ve Aaron Gordon yarışması geliyor. Yani çıta benim için hep o seviyede ve beklentim hep o seviyede. O yüzden değirmen smaçlarıyla şampiyon olmak zor diyorum. Yoksa olanlar var tabii ki. Biliyorsunuz değirmen smacı LeBron'un imza hareketi diyebileceğimiz bir smaç türü. Keza Tomahawk smaçlarına da imza hareketi diyebiliriz. Yani biz Kobe'yi nasıl fadeaway ile biliyorsak, Iverson'ı nasıl crossover'ı ile biliyorsak, LeBron'u da bu iki smaç türüyle biliyoruz. Yani bu iki smaç türü LeBron'la bütünleşmiş durumda. Dönelim konumuza. Bazı smaçlar vardır, Russell Westbrook gibi, LeBron gibi isimlerin yaptığı smaçlar.
LeBron on the move. Oh, he puts it down. <laughs> LeBron James.
Oh my goodness. That was the first.
Ses çıkaran, gürültü çıkaran ve potayı sarsan türde smaçlar. Benim söylememe gerek bile yok ama LeBron bunları maç esnasında çok iyi yapıyor. Fakat olay smaç yarışması seviyesine gelince bu smaçlar zayıf kalabiliyor. Yıllarca bize bu şöleni yaşattı fakat kendisini hiç smaç yarışmalarında göstermedi. iki bin on altı Zach LaVine Aaron Gordon smaçlarını düşününce LeBron'un bu smaçlar için fazla ağır ve güçlü olduğunu düşünüyorum. Genç LeBron belki bunları yapabilirdi. Özellikle Zach LaVine smaçlarını bence yapabilirdi. Ama Aaron Gordon gibi dizlerini karnına kadar çekerek maskot üzerinden smaç Oldukça zor. Fakat geçtiğimiz sene Aaron Gordon'ın Tacko Fall'un üstünden bastığı smaç, LeBron bunu gençken çok iyi yapardı. Hatta o esnada yaşanan destek aldı veya bacakları değdi tartışmaları hiç olmazdı bile. Çünkü genç LeBron günümüzdeki LeBron'dan çok daha yükseğe zıplayabiliyordu. Düşünün, şu anki halinden yükseğe, yani nasıl bir insansa artık. Yani demem o ki LeBron bize bazı smaçları yapamayabilirdi. Ama geçmişe dönüp baktığımızda çok basit smaçlarla şampiyon olanlar var. Yani burada bir taşlama yapmıyorum ama günümüze baktığımda gerçekten bazıları çok basit. LeBron bu isimlerin üstesinden gelebilirdi. LeBron istese smaç şampiyonu olabilirdi. Pek çok insan LeBron'un kariyerinde leke bırakmamak için bu yarışmalara girmediğini iddia ediyor. Yani kaybederse falan diye. Lakin bana sorarsanız kral bu işin üstesinden gelebilirdi. Tabii bu iş onun yaratıcılığına bakardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.